Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Kış aylarına hazırlık son sürat devam ederken bir yandan melemenlerimizi hazırlarken kabuklarını soyduğumuz o domateslerin kabuklarını atmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Miktarı ne kadar olursa olsun hiç önemi yok. Aynı işlemden geçirelim. Ne kadar kabuk olursa. Uygun bir tencereye alalım kabuklarımızı güzelce bir miktar yumuşayıncaya kadar pişirelim ocakta. Daha sonra iyice yumuşadıktan sonra içerisine bir blender koyuyorum ve onunla güzelce çekeceğim blenderdan arkadaşlar. Zaten kabuk ince olduğu için kısa sürede pişecektir. İnanın çok faydalı olacaktır. Bu videodan sonra lütfen siz de kabukları atmayın. Ben yıllardır hep bu şekilde değerlendiriyorum. Dilerseniz salça yapabilirsiniz. Dilerseniz de benim yaptığım şekilde sos da yapabilirsiniz. Çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle atmanızı istemem. Hem sos olarak kullanabilirsiniz, hem dilerseniz de yemeklerde salçayla beraber kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Kışın çok çok avantajlı oluyor bu yaptığımız bu sos. Videomu faydalı buluyorsanız arkadaşlar beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Birçok farklı tarif için de kanalımı ziyaret edip oradan da bakıp tariflerimden faydalanabilirsiniz. Şimdi blenderdan çekme işlemi bitti arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve daha sonra uygun bir kabın içerisine bir süzgeç yardımıyla yeniden süzme işlemini yapacağım. Bu sayede çekirdek ve kabuklarını da ayırmış olacağım. Oldukça da güzel böyle kıvamlı bir sos hazırlamış olacağız. Sizler de kabukları bundan sonra atmayın. Dediğim gibi sos yapabilirsiniz veya domates çorbası kışın yapabilirsiniz. Çok hem rengi hem lezzeti yaz domatesi kadar lezzetli domates kışın bulmak mümkün olmuyor tabii ki. Hepimiz bunu biliyoruz. Oldukça lezzetli bir şekilde sosumuz elimizin altında dursun arkadaşlar. Her halükarda değerlendirebiliriz. Güzelce süzgeçten kolay bir şekilde de geçirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz bir kaşık yardımıyla da süzgeçten geçmesini sağlıyorum. Göreceksiniz posasını da ayırmış olacağım.
Gördüğünüz gibi posasını da ayırdım arkadaşlar. Ve bütün domates sosumu bu şekilde hazırladım. Sosumuz hazır arkadaşlar. Rengi, kıvamı oldukça harika oldu. Sizler de görüyorsunuz zaten. Domatesin miktarına göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Tuzunu atarken çok abartmayın lütfen. Sonrasında kullandığınızda tuzsuz olsa ilave edebilirsiniz. Ama tuzlu olursa bunun çözümü, geri dönüşümü olmuyor işte arkadaşlar. Onun için ama mutlaka tuz olmalı içinde. Bir miktarda olsa tuz ilavesi yapalım. Çünkü tuz ona çok ayrı bir lezzet veriyor. Tuzsuz olursa çok lezzetsiz kalıyor. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Rengi, kıvamı şahane oldu arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde. Tuzunu da ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Daha sonra evde bulunan şu küçük pet şişeleri kesinlikle atmayın arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Bir huni yardımıyla bir kepçeyle güzelce dökmeden şişelere aktarıyorum arkadaşlar. Bu arada ben domatesle uğraşırken işte ezme süreci, süzgeçten geçirme süreci, bunları yaparken domateslerim de soğudu. Onun için aklınıza şöyle bir soru işareti takılmasın. Kaynar kaynar sos olmadı plastikle diye düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle sosum soğuk şu anda. Ağız kısmını bir peçeteyle silelim. Daha sonra kapağını sıkı bir şekilde kapatalım. Bütün işlem bu kadar kolay arkadaşlar. Saklama koşulları ise buzdolabının derin dondurucu veya difriz kısmına koyacağız. Orada saklayacağız. Gerektiğinde çıkarıp çözdürüp kullanacağız arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.